Tarifim için karıştırma kabıma bir tane yumurta, 1 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Karıştırıyorum. 1 kase peynir. Dilediğiniz peyniri, lor peyniri de olur arkadaşlar, kullanabilirsiniz. Bu aşamada 100 gram kadar da kaşar peyniri de ilave edebilirsiniz. Bir tutam maydanoz doğradım. Maydanozumu da ilave ediyorum. Yavaş yavaş unumu koymaya başlıyorum. Bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Un miktarını, unumu ölçmedim arkadaşlar. Yumuşak, güzel bir ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Çok sert bir hamur olmayacak. Şimdi elimle devam edeceğim. Şöyle temizledikten sonra un gerekiyor. Ele yapışmayan yumuşak güzel bir hamur yoğurduk. Şimdi tezgahıma alacağım ve tezgahımda bir güzel yoğuracağım. Ele yapışmayan yumuşak güzel bir hamur yoğurduk. Şimdi hamurumu iki parçaya bölüyorum. Tekrar iki parçaya böldüm. İki parçaya böldüğüm hamuru tekrar parçaya böldüm. Şimdi şerit halinde yuvarlayacağım. Parmak kalınlığında olsa yeterli arkadaşlar. Çok kalın olmasın, kabaracak. Kabarınca daha da çok kalınlaşır. O yüzden şöyle parça koparın. Tezgahımızı biraz unlayalım ve şerit yapalım. Dilerseniz oklavayla açıp incecik bir şekilde açıp kare kare de kesebilirsiniz. Ama böyle de güzel oluyor.
Evet arkadaşlar, bir parmak kalınlığında uzattım. Bakın şöyle gösteriyorum. İkiye katladım. İnceltebildiğiniz kadar inceltin. Şimdi keseceğiz. Yine bir parmak boyunda şöyle keselim. Tekrar şöyle inceltebilirsiniz. İkinci hamurumu da aynı şekilde yuvarlayarak inceltiyorum. Bu şekilde hamurlarımı hazırlıyorum. Kızartma tavamı ocağıma aldım. Bir su bardağı yağ ilavesi yaptım. Şimdi içerisine pişilerimi teker teker bırakıyorum. Kızaran kahvaltılık pişilerimi çeviriyorum. Bakın çok da güzel oldu. Nar gibi pufur pufur kabardı. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar misafir sofralarına. Çok yakışacak bir tarif. Kontrol ediyoruz ve pişen pişilerimi alıyorum. Şöyle pişmeyen kısımlarını tekrar çevirelim, kızartalım. Nefis. Kahvaltılığım servise hazır arkadaşlar. Bakın çıtır çıtır, yumuşacık, lezzetli bir tarif oldu. Hoşça kalın, takipte kalın, Allah'a emanet olun.